Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere duvar tipi aspiratör nasıl temizlenir onu göstereceğim. Duvar tipi aspiratör de tıpkı cam ocak gibi çizilmeye çok meyilli bir elektrikli alet. İçinde filtresi var. Bu filtreyi kirlendikçe makinede yıkıyorum. Elle de yıkayabilirsiniz. Çamaşır suyunda bir leğenin içinde kolaylıkla yıkanabilir. Bu iç kısımları yağ olabiliyor. İç kısımlarını temizlememiz gerekiyor. Yine bir el beziyle, çamaşır sulu bir el beziyle şu şekilde siliyorum. Eğer iç kısımlarında da yağlanma varsa iç kısımlarını da siliyorum. Yüzeyini şu şekilde bezle aldırıyorum. Aslında temizliği çok kolay. Yalnızca dikkat etmeniz gereken şey çizilmemesi. Onun için de şöyle penye bir bez kullanıyorum. Kuruluyorum. Kullanılması biraz zor. Düğmelerine basarken el izi olabiliyor. O yüzden yanınızda her zaman bir kuru bez bulundurmanızı tavsiye ederim. Açıp kapattıktan sonra el izlerinizi silmek için. Bu şekilde kuruladık. Kenarlarını da kuruluyorum. Bunu yıkadıktan sonra, şimdi temiz olduğu için yıkamıyorum. Şu şekilde yine içinde normal aspiratörler gibi takma yeri var. Burayı takıyoruz ve şu şekilde kapatıyoruz. Ve aspiratörümüzün temizliği bitmiş oluyor. Bugün sizlere duvar tipi aspiratör nasıl temizlenir onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.